Şu anda Balıkesir'in Şirin ilçesi olan Dursunbey'in Suçıktı Mesire alanındayız. Şu anda Dursunbey'e Suçıktı Mesire alanına bayram sebebiyle gelen misafirler akın etmiş durumda. Şimdi kameralarımızı gelen misafirlerimize yönlendiriyoruz. Hoş geldiniz, iyi bayramlar.
Hoş bulduk. Sizlere de iyi bayramlar.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Suçıktı hakkında ne düşünüyorsunuz? Buraya gezmeye gelmişsiniz.
Valla bu yıl özellikle Dursunbey'de çok büyük bir değişiklik gördük. Bunu bizler ilçe halkı olarak, işte kendi ailemiz olarak da sürekli konuşuyoruz. Sizi gelmeden önce de konumuz buydu. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel bir değişiklik olmuş Dursunbey'de. İşte hizmet anlayışı ciddi anlamda değişmiş. Çevre ciddi anlamda güzelleştirilmiş. Emeği geçenlerden çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, bize teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi bayramlar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Bayram sebebiyle Suçıktı'ya geldiniz. Suçıktı'yı nasıl buluyorsunuz? Öncelikle nereden geldiniz?
Erzurum'dan. Erzurum'da okuyorum. Suçıktı geçen senelere göre çok daha güzel, çok daha canlı, çok daha hareketli. Hani oldukça başarıyla güzelleştirmişler. Belediye çalışmış, güzel olmuş.
Hoş geldiniz, iyi bayramlar.
Hoş bulduk, iyi bayramlar.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz. Nereden geliyorsunuz?
Biz İstanbul'dan geliyoruz.
Akraba ziyareti için mi geldiniz?
Evet, akraba, anne, baba ziyareti için geldik.
Bayramınız nasıl geçiyor?
Çok iyi, şu an çok iyi geçiyor.
Peki bayram için Suçıktı'yı ziyarete geldiniz. Nasıl düşünüyorsunuz? Yani Suçıktı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani çok güzel, büyük şehirlerin stresinin ardından burada olmak çok rahatlatıcı, çok güzel. Kendi memleketimiz zaten. Gayet memnunuz, çok güzel bulduk. Yani herkesi tavsiye ederiz buraya.
Tamam, iyi bayramlar.
İyi bayramlar. Merhaba size de.
Bayram vesilesiyle Suçıktı'dasınız. Suçıktı'yı nasıl buluyorsunuz?
Öncelikle yoğunluktan dolayı anlaşıldığı üzere gelişmiş bir Suçıktı yani eskiye nazaran, özellikle geçen seneye nazaran. Ramazan Bahçavan'a, Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten memnunuz. Teşekkürler.
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Bayram vesilesiyle Suçıktı'da bulunuyorsunuz. Suçıktı'yı nasıl buluyorsunuz?
Ama Suçıktı çok iyi bir yer, etkin bir yer. Çok beğeniyoruz. Manisa'dan geldik. Çok güzel bir yer.
Hizmeti nasıl peki?
Hizmeti çok iyi. Güzel.
Memnunsunuz yani.
Memnunuz, evet.
Bayramla ilgili düşünceleriniz neler?
Vallahi bayram şu an geldik büyükleri görmek için, ziyaret için geldik. Bütün İslam aleminde bayramı mübarek olsun.
İyi bayramlar.
Teşekkürler, sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de, teşekkürler. Bayramınız nasıl geçiyor?
Bayram güzel geçiyor. Yani bayram deyince ilk akla el öpmek geldiği için memleketime gelmiş bulunmaktayım. Deniz, kum, güneş.
Olmadı.
Memleketinize geldiniz. Suçıktı memleketinizde gezilecek yerlerden bir tane yer. Nasıl buluyorsunuz Suçıktı'yı?
Gayet çok güzel olmuş. Beğendim. Eskisine göre daha da iyi olmuş.
Teşekkürler. Hoş geldiniz, iyi bayramlar. Bayram vesilesiyle Suçıktı'dasınız. Suçıktı'yı nasıl buluyorsunuz?
Dursunbeyli olarak Suçıktı'yı önceden beri hep çok severiz, çok beğeniriz. Yani şehir dışında yaşadığımız için bizim rahat rahat nefes alabildiğimiz bir yer. Ondan sonra suyun sesini dinleyerek rahat bir şekilde ailemizle beraber güzel bir ortamda bulunduğumuz için biz mutlu oluyoruz. Tabii önceki yıllara nazaran şu anki değişiklik çok dikkatimizi çekti. Zaten değişikliğin şeyde fark ediliyordur. Şu anda kalabalık bir durum var. Hatta yer bulmakta dahi biraz zorlandık. Tabii hizmet olarak da farklı olduğunu duydum. İlk defa ben şimdi buraya bu değişiklik olduktan sonra geldim. Şu anki yani halkın katılımından dolayı olumlu olduğunu düşünüyorum. Bunda galiba Dursunbey Belediyesi çok katkıda bulunmuş. Burayı daha önceki yıllarda özel sektör işletiyor. Şu anda Dursunbey Belediyesi işletiyor. Ondan dolayı da Sayın Ramazan Bahçıvan'a, başkanımıza teşekkür ediyorum bu konuda. Dursunbey halkına hayırlı uğurlu olsun, güzel olmuş. Biz beğenerek geldik. Mutluyuz. Ailecek buradayız. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun, iyi eğlenceler.
Sağ olun.
Sucuklu'ya geçen sene gelmiştim. Geçen sene göre 10 numara güzel olmuş yani. Her şey değişmiş. Geldiğimde hatta ilk defa burası gerçekten çok değiştiğini anladım yani.
Evet.
Gözle görecek bir şey. Yani bayram burada güzel geçer.
Hoş geldiniz, iyi bayramlar.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkürler. Nereden geliyorsunuz?
Balıkesir'den geliyoruz, Karesi'den, merkezden.
Tekrar hoş geldiniz. Suçıktı'yı nasıl buluyorsunuz? Bayram nasıl geçiyor?
Buraya akrabaları ziyarete geldik. Hani Suçıktı'da belediyemizin vermiş olduğu hizmetler bizim için çok güzel. Burada bir değişiklik, hani Balıkesir'de bulamadığımız serinliği burada bulduk. Hem Ramazan'dan sonra insanların kendilerini böyle ferahlatabileceği, rahatlatabileceği böyle mekanlar bizim için çok önemli. Biz de bunun güzellikten faydalanmak istiyoruz.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim, iyiyim.
Bayramınız nasıl geçiyor?
Çok güzel.
İyi, keyfiniz yerinde.
Evet.
Gezmek için Suçıktı'ya gelmişsiniz arkadaşlarınızla, akrabalarınızla. Nasıl buluyorsunuz Suçıktı'yı?
Dursunbey'in en güzel yeri burası. Türkiye'de sayılı yerlerden birisi.
Çok beğeniyorsunuz yani.
Evet. Ben Dursunbey'in Selim Ağa köyündenim. Ama böyle bir yer Türkiye'de çok seyrek.
Peki Dursunbey'de bir değişiklik ya da hoşunuza giden ne var?
Dursun Bey her zaman için yeşildir, yeşil kalacaktır.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi bayramlar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Nerelisiniz?
Orduluyum.
Ordu'dan geliyorsunuz.
İstanbul'dan geliyoruz.
Ha, İstanbul'dan geliyorsunuz. Peki Suçıktı'ya gelmişsiniz bayram sebebiyle. Nasıl buluyorsunuz Suçıktı'yı?
Şaşırdım. Burada böyle güzel bir yer.
Göreceğimi hiç ummuyordum. Aşırı bir derecede şaşırdım yani.
Beğeniyorsunuz yani.
Suyu da çok güzel. Suyunu da içtik. 10 numara yani. Üzerine bir yer burada böyle bir yer tahmin etmiyorum. Düşünmüyordum ben.
Teşekkürler, iyi eğlenceler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi bayramlar, nasılsınız?
Bayramlar, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz. Nereden geliyorsunuz?
Bandırma'dan geliyorum ben.
Bandırma'dan buraya ziyaret için geldiniz. Bayram ziyaretiyle Suçıktı'ya geldiniz. Burayı nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel bir yer, huzurlu bir yer. Yani kafa dinlemek için, stres atmak için 10 numara bir yer. Onun için herkese tavsiye ederim yani.
Teşekkürler. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim. Adın ne?
Ömer.
Ömer, Suçıktı'yı nasıl buldun?
Çok güzel, doğal güzellikleriyle bayıldım yani.
Peki nerede yaşıyorsun?
Bursa.
Bursa. Suçıktı'ya ilk defa mı geliyorsun?
Hayır.
Suçıktı'yı nasıl buluyorsun? Beğeniyor musun?
Çok.
Tamam. Teşekkür ederim Ömer. İyi eğlenceler. Hoş geldiniz. İyi bayramlar.
Hoş bulduk. Size de iyi bayramlar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Nereden geliyorsunuz?
Bursa.
Bursa'dan geliyorsunuz. Akrabalarınız mı var burada?
Yok, hayır, gezmeye geldim.
Gezmek için geldiniz. Peki Suçıktı'yı nasıl buluyorsunuz?
Vallahi ben ilk kez geldim. Güzel bir yer. Sanırım geçmişte biraz varmış. Beğendik. Geliriz yani. Arkadaşlarımızla geldik zaten. Çok fazla reklamın yapıldığını zannetmiyorum. Çünkü ben yeni duydum. Duyar duymaz geldim. Güzel yani, güzel.
Tavsiye ediyorsunuz yani.
Tabii ki tavsiye ederiz.
Hoş geldiniz, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz. Bayram sebebiyle buradasınız. Nereden geliyorsunuz?
Bursa'dan geliyoruz.
Bursa'dan. Hoş geldiniz tekrar. Suçıktı'yı nasıl buldunuz?
Daha önce birkaç defa gelmiştik zaten. En son geçen seneden bu yana bayağı bir değişiklik olmuş. Daha da güzelleşmiş burası. Güzel, sevdiğimiz bir yer. Yani,
Ne gibi değişiklikler görüyorsunuz?
Yani bu kavaklıkların olduğu yerleri düzenlemişler. Canlı bir ortam, iyi bir hizmet var. Sağ olsunlar belediye başkanımızdan diyelim, güzel bir çalışma yapmış.
İyi eğlenceler, sağ olun. Hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun, siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz. İyi bayramlar tekrar. Nereden geliyorsunuz?
İstanbul Ümraniye'den geliyoruz.
İstanbul'dan geliyorsunuz. Akraba ziyareti için mi geldiniz?
Eşim Dursun Bey'le.
Evet. Peki Suçıktı'yı nasıl buldunuz? Buraya gezmek için gelmişsiniz.
Zaten mükemmel yani.
Beğeniyorsunuz.
Gayet, gayet güzel. Gayet güzel yani.
Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Siz nereden geliyorsunuz?
Balıkesir.
Hoş geldiniz tekrar. Suçıktı'yı nasıl buluyorsunuz?
Güzel buluyoruz. Biz yıllardan beri burada vakit geçiriyoruz zaten. Yazları buralardayız, hafta sonları. Kendimiz buralı olduğumuz için her yaz geliyoruz.
Sağ olun, tekrar iyi bayramlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizlerdeyiz. Suçıktı değişti. Yeni Suçıktı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Çok güzel olmuş ve daha kalabalık olmuş. Sosyal tesis olarak da oyun parkları, giriş her yeri daha düzenli olmuş, yani daha güzel.
Hizmetini nasıl buluyorsunuz?
Evet, hizmeti olarak da çok güzel. Herkesle gayet iyi ilgileniyorlar. Daha iyi olmuş.
İyi bayramlar tekrar.
Sağ olun, iyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sizi sormalı.
Sağ olun, bizlerdeyiz. Bayramınız nasıl geçiyor?
Vallahi güzel geçiyor. Burası güzel olmuş. Şair olmuş, yani güzel geçiyor.
Suçıktı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Burası eğlence bakımından güzel. O bakımdan çok güzel yani.
Peki hizmetinde memnun musunuz?
Çok güzel olmuş. Ben pek gelmem buralara yaşım itibarıyla. Ama güzel olmuş yani.
Beğeniyorsunuz yani.
Beğeniyorum.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, iyi bayramlar.
Sağ olasın.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizlerdeyiz. Bayramınız nasıl geçiyor?
Çok güzel.
Memnunsunuz bayramdan.
Allah'a şükür.
Peki gezmek için Suçıktı'ya gelmişsiniz. Suçıktı'yı nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel. Gayet güzel.
Memnunsunuz yani.
Memnunuz, Allah'a şükür.
Hizmeti nasıl?
Hizmet güzel de bir de sandalye bulsak daha güzel olacak. <laughs>
Yoğun ilgi ve kalabalık var yani.
Olabilir. Doğrudur. Doğal olarak doğrudur.
Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi akşamlar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi bayramlar bu arada. Bayram ziyareti sebebiyle Suçıktı'ya gelmişsiniz. Burada oturuyorsunuz ailenizle birlikte. Suçıktı'yı nasıl buluyorsunuz?
Suçıktı'yı çok seviyoruz. Dursun Bey'in en önemli turistik yerlerinden bir tanesi zaten. Sıcak yaz havalarında gelip serin serin oturulabilecek bir yer. O yüzden seviyoruz yani Suçıktı'yı Dursun Beyliler olarak.
Peki Suçıktı'nın hizmetinden memnun musunuz?
Yani bu sene biraz bir değişiklik oldu. Açıkçası biz beğendik. Yani konuştuğumuz zaman tanıdıklarımızla da yani genel olarak bir beğeni var. Yani yeni olan değişikliklerle birlikte daha güzel olduğunu düşünüyoruz açıkçası.
Teşekkürler. Tekrar iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, Allah'a çok şükür. Bayramda iyi olunmaz mı? Elbette ki müminlerin böyle bir Allah'a kulluktan sonra böyle bir bayramı hak ettiklerini düşünüyorum. Böyle cennet bir mekanda bizleri dünyaya getirdiği için de Rabbimize şükürler olsun diyorum.
Bayramınız nasıl geçiyor peki?
Çok güzel geçiyor. Tek derdimiz Müslümanların derdi. Başka bir derdimiz yok.
Peki Suçıktı hakkında ne düşünüyorsunuz? Buraya ailenizle birlikte gelmişsiniz.
Evet. Suçıktı Dursun Bey'e hayat veren bir yer. Fakat şimdiye kadar değerlendirilmiyordu veyahut da önceki hali daha mı iyiydi, şimdiki hali daha mı güzel derken tabii biz başka yerlerde daha güzel modern yerleri gördükçe bizim Suçıktı'ya da birçok şeyler yapılabilir diyorduk. Hakikaten çok güzel, çok modern olmuş. Ben daha betonsuz bir hayat istiyorum esasında ama şu anda da çok mükemmel, çok hoş bir yer. Tabii sizler eski halini bilmezsiniz. Bizler çok iyi biliyoruz. Buralarda yüzmesini Öğrendik biz. Buralarda ayaklarımız hep kayar, dereye düşerdik. Alt tarafta taş köprüde kilim yıkardık. O zamanlar ile, o zamanın gençliğiyle, çocukları ile şu andaki şeyler arasında tabii dünya kadar fark var. Şimdiki çocuklar onlardan tat alamadıkları için burada onları değerlendiremezler. Ama şu anda çok güzel. Başka yerlerle de kıyaslanabilecek çok güzel bir tesise kavuştuk. Buna emeği geçenlere ben çok teşekkür etmek istiyorum. Fakat böyle güzel yerlerin de daha itinalı, betonsuz bir şekilde daha güzel olmasını istiyorum. Ama şu anda da öyle çok aşırı bir beton yok. Çok güzel olmuş. Başkanımıza, bütün emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum yani.
Yeşillik buluyorsunuz yani burayı, memnunsunuz.
Tabii çok çok <laughs> buraya değer veren şu asırlık çınarlardır. Bu asırlık çınarların, yani mesela burada botanik ağaçlar da dikilmiş. Bence biz buraya derin gölgeyi veren asırlık çınarlardır. Bu asırlık çınarların korunması, kollanması, yenilerinin de yeniden dikilmesini ben arzu ediyorum yani.
İnşallah. İyi bayramlar.
Çok teşekkür ederim. Hadi size de iyi çalışmalar diliyorum.
İyi bayramlar teyzeciğim, nasılsın?
İyi bayramlar güzel kızım, hoş geldiniz. İyi siz sormalı.
Sağ olun, bizler de iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Suçıktı'yı nasıl buluyorsunuz? Bayramınız nasıl gidiyor?
Vallahi biraz iyi olmuş. Az daha iyilerini yaparsa daha iyi olur. Yolları oturacak oturak yapın, oturak. Her tarafları biz yoruluruz gezerken oturacak buyurun, öyle oturak buyurun. Reisimize söyle, Allah razı olsun, güzel çalışıyor. Daha iyi çalışırız, daha memnun oluruz.
Başka neyinden memnunsunuz?
Yolları güzel, sazı çabuk ayarlasınlar, ne yapacaklarsa yapsınlar, o sazı bitirsinler.
Bir an önce olsun diyorsun yani.
Aynen, gidecek yerimiz yok, bizim suçlu uzak geli. Hı? Sazda hemen acilen bitirsinler.
Hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Bayramınız nasıl geçiyor?
Şu an çok güzel geçiyor gerçekten. Şu an çok güzel geçiyor.
Peki gezmek için Suçıktı'ya gelmişsiniz. Memnun musunuz Suçıktı'dan?
Suçıktı geçen seneye göre çok güzel. Bu sene %100 bir değişim var. Yani şu an çok beğeniyoruz. Kendimiz de geldik buraya. Çok yani iyi, çok güzel. Bayağı da bir kalabalık var. Dıştan gelen bayağı insanlar var. Ama çok iyi ya, şu an gayet memnunuz yani Suçıktı'dan. Belediyemiz sağ olsun, gerçekten çok güzel bir şey yaptı, faaliyet gösterdiler buraya. Saz olsun, Suçıktı olsun. Biz kendimiz Dursunbeyli olarak zaten çok iyi bir faaliyet olduğunu inanıyoruz. Ramazan Başkan'a buradan çok teşekkür ediyoruz. Kendine teşekkürlerimi iletiyorum buradan.
Hoş bulduk.
İyi akşamlar, iyi bayramlar. Nereden geliyorsunuz?
Bitlis Adilcevaz'dan.
Bitlis'ten gezmek için geldiniz. Peki Suçıktı'yı nasıl buluyorsunuz?
Güzel yani bayram için güzel yer. Tüm aile geliyor. Biz ailece geldik. Hoş bulduk. Güzel. Balıklar güzel. Yani keyifli. Parkı güzel.
Renkli ve şenlikli yani.
Aynen. Cennet gibi yer.
Teşekkürler, sağ olun. Gel bakalım. İyi akşamlar, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen nereden geliyorsun?
Ben Balıkesir.
Balıkesir'den geliyorsun. Suçıktı'yı nasıl buldun?
Ben burada anneannemler oturuyor. Çok seviyorum. Hep geliyorum. Yani çok güzel bir yer.
Suçıktı'yı seviyorsun yani. Peki Suçıktı'dan memnun musun?
Evet.
Teşekkür ederim.
Şey değil.